Düzenlediğimiz ilçe binamızın tanıtımı ve yönetim kurulumuzun tanıtımı adlı kahvaltı programına hoş geldiniz. İlçemizdeki faaliyetlerimizi daha yakından tanıtmak, partimizin hedefleri ve çalışmaları hakkında sizleri bilgilendirmek amacıyla bu programı düzenledik. İlçe binamız partimizin temel değerlerini yansıtan modern ve işlevsel bir mekandır. Yönetim kurulumuz ise ilçemizin ihtiyaçları doğrultusunda çözüm odaklı projeler geliştirmek ve toplumun her kesimine ulaşmak için yoğun bir şekilde çalışmaktadır. Bu kahvaltı programı ilçe binamızın ve yönetim kurulumuzun siz değerli basın mensuplarıyla bir araya gelmesini sağlayacak değerli bir fırsattır. Burada partimizin çalışmalarını, hedeflerini ve vizyonunu paylaşarak sizlerin sorunlarını dinlemek, sizlerin sorularını dinlemek ve görüşlerini almak istiyoruz. Sizlerin objektif yorumları ve katkıları partimizin daha güçlü ve daha etkili bir şekilde ilçemize hizmet etmesine katkı sağlayacaktır. Bu programın verimli ve keyifli geçmesini diler. Katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize hoş geldin diyorum.